Herkese selam. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine böyle arabadan bir açılış yaptım. Şimdi hazırlandım. Bugün sizi çok farklı bir yere götüreceğim. Çok güzel bir mağaza. Ev eşyaları satan bir yer. Strüktüp diye bir mağaza. Çok modern eşyaları var. Ben çok seviyorum. Evimin birçok eşyasını oradan almıştım zaten. O yüzden bugün hep birlikte oraya gideceğiz. Bu arada Arda da okuldan geldi ve şimdi göreceksiniz şurada. Selam. <laughs> Ne haber?
Bonjour. Comment allez-vous, mademoiselle?
Bonjour. Ça va bien toi?
Ça va bien. Que faites-vous?
Qu'est-ce que tu fais? Gidiyorum.
Ouais.
Alışverişe. Bir yere.
Ouais.
Strüktüp'e gidiyorum.
Hı hı.
Baban evde. Akşam şeye gidiyoruz. Hazırlan. Prépare-toi. Trois Brasseurs'e gidiyoruz.
No.
Okey?
No.
Ya Damla da geliyor.
No.
Saat 5'te orada olacağız. Ona göre. Okey?
5'te.
Evet.
Sen oradan o zaman direkt mi gideceksin oraya?
No, ben gelip sizi alacağım. Arjun okuldan direkt oraya gelecek.
Okay, bye.
Okey, hadi bye. Evet, Arda'ya da söylediğim gibi bugün Güven evde olduğu için ve artık Montreal'de restoranlar açıldı. O yüzden artık bugün bir restorana gidelim dedik yemek yemeye. İşte gideceğiz. Böyle biraz vakit geçirelim dedik. Damla'yı da davet ettik. Damla da oraya gelecek. Arjun da okuldan gelecek. Şimdi ben gidiyorum. Biraz dolaşıp falan filan geleceğiz. Güvenle Arda'yı alacağım. Ondan sonra yemeğe gideceğiz. Bu arada yine bu yeni beremi taktım. Gri. Çok hoşuma gitti. Çok sevdim bunu. Böyle bugün bir takayım dedim. Şurası biraz kalkıyor ama sonra bunlar iniyor yani. Belli bir zaman sonra iniyorlar. Yani artık herkes isyan etti. Çünkü burada her tarafı yine kapatmışlardı. İşte aşı karşıtları mitingler yaptı. Kamyoncular işte Ottawa'da toplandılar falan filan, bayağı protestolar yapıldı. Şimdi artık yeni kararlara göre restoranları tekrardan açtılar. Jimler açılacak. Tabii %50 kapasiteyle olacak her taraf. Yani bütün dünya açıkken biz kapandık yine. Ama şimdi yine açılıyoruz. Bu arada bugün biletçiyi de aradım. Çünkü bu sene yine Türkiye'ye gideceğim. Bu sene çocuklarla gidiyoruz. Önce Arjin'le birlikte biz gideceğiz. Çünkü Arjin'in okulu erken kapanıyor. Bizden bir 15 gün sonra falan da Arda gelecek.
Sonra Arjin işte Arda'yla bir zaman kaldıktan sonra Arjin dönecek. Sonra ben Arda'yla geleceğim falan. Böyle karman çorman bir durum yani. Ama en azından üçümüz orada bu sene vakit geçireceğiz. Tatil yapacağız. Güven tabii ki bizimle birlikte yine gelemeyecek işler yüzünden. Belki biz döndükten sonra o gider bu sefer. Geçen sene öyle yapmıştık çünkü. O yüzden işte bugün aradım biletçiyi. Biletler korkunç pahalı yani. Resmen 2000 dolar arkadaşlar. Türk Hava Yolları Montreal İzmir uçuşu tam 2000 dolar. O yüzden beklemeye aldım. Ama Lufthansa var. Buradan Frankfurt, Frankfurt, İstanbul. Sonra İzmir dönüş. Çünkü biz Arjin'le önce bir İstanbul'da kalacağız. Bir hafta 10 gün. Arjin'le birlikte İstanbul gezmeyi planlıyoruz. O yüzden 10 gün orada kalacağımız için İstanbul gidiş biletimiz. Dönüşümüz de İzmir olacak. O yüzden böyle karman çorman yani her şey dediğim gibi. Lufthansa varmış. Lufthansa'da 1555 dolar. O yine iyi yani. Arada nereden baksanız 450 dolar oynuyor kişi başı. Yani 900 dolar, ikimizinki 900 dolar da Türkiye'nin parasına da vurduğunuz zaman bayağı bir para. O yüzden Türk Hava Yolları'na vermeye gerek yok. Lufthansa'yı düşünüyoruz. Şimdilik biletleri ayırttırdım, bakalım. Yine de bir değişiklik olursa belki Türk Hava Yolları bir spesyal falan yaparsa belki yine döneriz. Öyle yani bugün onu da hallettim gibi yani. Bakalım işte ayırttık. Ama tabii çok ayırtmıyorlar yani çok beklemiyorlar. O yüzden şimdilik durum böyle. Heyecan başladı yine. Vallahi daha sanki dün de yılbaşı falan. Şu an resmen artık Şubat ayındayız yani inanamıyorum. Günler su gibi gelip geçiyor vallahi. O yüzden bir an önce geçsin. Yine gideyim ailemi göreyim, gezeyim, tozayım. Böyle bir enerji toplayayım, geleyim yani. Evet, şimdi mağazaya geldim. Şu sandalyelere bayılıyorum. 500 dolar. Şu tablolar da güzelmiş.
Şu benim salondaki lambaya benziyor aynı. Evet, yatak odaları falan. Şu koltuk nasıl? Aa, şu çok tatlı ya. 339 dolar. Çok güzelmiş. Kitaplık olarak da kullanılır. Koltuk güzel. Koltuk 3399. Teklisi 1349. Ya şu sehpalar nasıl ya? 289. Aa, büyük. Bu daha güzel, büyük olan. Bu da 569. Gerçekten çok güzeller. Bu benchli masalar da güzel oluyor. Aa, bakın mesela geniş mutfağınız varsa, ortada şey yoksa böyle ada mutfak. Böyle bir şey düşünülebilir. Düşünülebilir yani. 899 masası, sandalyeler 199. Güzel. Şöyle. Bu da çalışma masası rafıyla birlikte. Şu tablo güzelmiş. 129 dolar. Şunu benim mutfağın o küçük masanın oraya düşündüm. Böyle kahve köşesi gibi. 185 dolarmış. Çok da güzel. Buraya kahveleri koy. Şuraya bardakları koy. İnce, kibar. Bakın. Nasıl durur sizce? Fikirlerinizi lütfen aşağıya yazın. Kahve köşesi üstüne kahve makinelerini falan koyarım. Bence gayet güzel.
Cam masa. Arda'nın çalışma masası. Şu an 474, 79 dolarmış. Aynısı buradan almıştık zaten. Ay şu ayna çok güzelmiş. Ya böyle masalar çok güzel ama bence hiç de kullanışlı değil. Kesinlikle <laughs> üstünde yemek yiyemezsiniz kıyıp da. Bakın benim masanın daha büyük şekli ve sandalyeleri de farklı tabii. Sandalye seçenekleri var. Bu masa 329 dolarmış. Fiyatı çok iyi bence. Şu çok güzel yatak odası için. Ercin'in komodini. Bir sürü masa seçenekleri var burada da. Şu sehpayı oldu bitti. Hep hasta oldum yani. Gittim geldim gittim geldim, en sonunda almamıştım. Çünkü ayakları altın sarısı olduğu için bana hiç uymuyordu. O yüzden ama şimdi yine gözüm bunda. Mermer üstü. Çok ağır ama hiç kalkmıyor yerinden ya. Şu koltuklara bakın. 1099 sadece bu. Çok güzel dekorasyon şeyleri de var burada. 3 maymun.
Eve gidiyorum. İşlerimi bitirdim. Birkaç bir yere daha uğradım ama orada çekim yapmadım. Strüktüp'te birkaç şey gözüme kestirdim, bakalım. Bir takım planlarım var. Öyle şimdi saat zaten 3:40. Anca eve giderim falan, hazırlanıp çıkacağız biliyorsunuz. O yüzden birazdan görüşürüz. Arda Bey arabayı sürüyor. Çıktık gidiyoruz şimdi.
Allah Allah, ben yüzüm bu parmağıma hiç olmuyor Funda ya.
Neden?
Acayip bir şey oluyor yani.
Perfecto monsieur. Bugün çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.
Bakayım outfitinize.
Outfit yok. Hava soğuk.
Hava soğuk. Efendim? Ha?
Var, var, var.
Aa, maske yok bende, getir. Ay şu karşısı çok güzel görünüyor Güven, baksana güneş.
Arda, est-ce que t'as ton permis?
Hello kızlar.
Hello. T'as ton permis, Arda?
Gel annem. Gel anneciğim. Buyur. <laughs>
Bu çok çip olmuş yani. Çipliği neredeydi anlamadım ama.
Hayır, üstüne bir şey dökmüşler. Sos dökmüşler bak.
Bu soslar da, bu sos alayıdır. Ranch'tir bu.
Wow, babamın dediğini vloga koy. Seninkini cheap dedi.
Evet ama benim biraz peyniri az mı olmuştu, bir şey olmuştu yani.
Bu da sadece yoğurt ha, başka bir şey değil.
Crème sür baba.
Yoğurt var.
Krem.
Tamam ama o sarı ne? Peynir mi?
Peynir?
Pardon, affedersin.
Evet, peynirdir. Yani bir daha yaptığın zaman
İyi hadi. Ben de bir alabilir miyim? Çok uzak kaldı bana.
Burada bir de jalapeno koyuyorlar. En güzel.
jalapeno mutlaka koyman lazım tabii.
Mais oui.
Oh my god.
Gerçi bunlar da şey yapmışlar Funda. Bunlar sadece üstüne koymuşlar, şimdi altta tekrar çok çip olacak.
Çip olacak işte.
Ve her zaman kim iki layer koyuyor ki?
Ercin bakayım senin takolarına. Ne o?
Şuflörlü biliyorum Türkçesini.
Karnabahar.
Karnabaharlı.
Yani o küçük yuvarlaklar karnabahar.
Karnabaharlı. Damlada hamburger. Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler size.
Güven Bey siz?
Ben de
Kanat. Tavuk kanatları.
tavuk kanadı acılı.
<laughs> Yalnız Arda steak aldı şöyle. <laughs> Çok komik bir şey oldu az önce.
No.
Çalışan kadın geldi tabakları toplarken böyle bir yoğurt şeyi vardı nachos'un yanında.
Serbest.
Servis.
That's the best thing ever.
O yoğurt aslında içinde çok da yoktu. Oradan lap diye yere düştü. Yere düşünce hepsi <laughs> Erjin'le Güven'in pantolonuna sıçradı bir sürü beyaz yoğurt. <laughs> <laughs> Güven, sana şıksın şıksın dedik ya, nazar ettik biliyor musun?
Bana da bu sabah nazar ettim.
<laughs> Arda'ya da geldi. Damla ile ben temiz çıktık olaydan. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Just close your eyes and let them rest. I know it's hard to fall asleep, but do your best.
Biz Arjin'le dönüyoruz. Güven de Arda'yla dönüyor eve şu anda. Omega!
Anne problemi çözük.
Çat diye patlayacağım valla.
Evet, bir öğrencinin olunmaz olmazı kahve.
Evet, arabasında olması gereken en önemli şey kahve bardağı.
Ve bir tane protein bar çöpü.
<laughs> Biz eve geldik arkadaşlar. Bugünlük videom da bu kadardı. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olun. Lütfen bekliyoruz değil mi Arjin?
Aynen, lütfen herkes.
Arjin'in hatırına olun bari.
Aynen, bugün üst başım yani alt üst oldu.
<laughs> Evet, üstü bütün tamamen kirlendi kızımın, Güven'in de.
Demek ki siz bana bari nazar sizden gelmemiş demek ki.
Böyleydi. Artık bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Ey! Bir şey diyeceğim ama. Evet kirlendi mi yani? O kadar para verdim ya sana ama güzel kalite yani o kadar şey olmamış.
Evet, çok da kötü olmamış.
Üst başım. Yani gözükmüyor yeşil olduğu için bir anda.
<laughs> Aynen. İyi, hadi o zaman kapat videoyu.
Evet, ben ve Arda iki arabayla geldik. İlk önce ben geldim. Bu demek ki ben daha güzel araba sürüyorum.
Yani Arda da ehliyetini almadı, gerçek ehliyeti.
Okey, şaka herkes.
Normal.
Sizi çok seviyoruz. Ay bunu daha çok açamıyoruz mu ya?
Hayır.
Ha?
<laughs> Tam böyle daha iyi oldu. Tamam, kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
İyi geceler ya da iyi günler.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye. Böyle yap anne bak. Böyle.
Nasıl?
Böyle. Bu demek ki kalp.
Kalp. <laughs>
Ay böyle look like this. Not like that mom, like this.
Like this. Like this.
Yeah!
<laughs> Yapamıyorum her neyse.
Birlikte.
Bye.
Yapabildin.